Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Nur. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynamıyoruz. Ne göstereceğim? Açıklamada da gördüğünüz gibi önceki buton nasıl eklenir onu göstereceğim arkadaşlar size. Şimdi kanalıma girelim. Ben burada ne eklemedim? Speed Builders'ı eklememişim. Ya eklememişimdir. Yani eklememişim zaten. Buradan arkadaşlar durduran videoyu. Ek açıklamalara giriyorsunuz şuraya. Tıkladığınızda yani böyle bir yer çıkıyor. Sonra yok ya, ben bunu şey yapmadım diye biliyordum. Neyse ek açıklamalar diyorsunuz. Not diyorsunuz arkadaşlar. Şunu biraz büyütelim. Buna da neye gidilsin? Skywars 1'e gidilsin. Tamam, aynen. Skywars 1. Durun bir dakika. 2'ye de gidebiliriz. Şimdi bakalım, bir tane video geliyor arkadaşlar. Dragons. Onu yüklüyorum. Dün yüklemeye başladım. Hala yüklenmedi. Şarj bitmiş zaten bilgisayarın. Ha, Skywars 2. Önceki yani. Buraya önceki yani buraya not kısmına böyle önceki de yazabilirsiniz. Yazı küçük geliyorsa nasıl büyüteceksiniz? Şurada 13 olan yer var. Oraya 20 şey yapacaksınız. Kaç? 28. Hani şu özelde kalsın. Yazı isterseniz siyah yapabilirsiniz. İsterseniz beyaz. Farklı renk yapamıyorsunuz. Ama ben siyah yapacağım şu. Beyaz olduğu için. Bunu da şu renk yapalım. Tamam. Önceki diyelim. Şöyle enter'a basalım. Şey açalım. Parantez. Neydi? Skywars 2. Evet, kapayalım. Allah. Skywars 2. Tamam. Peki o yani video atıyorum şey yapabilirsiniz. Böyle istediğiniz yerde tutabilirsiniz. Ben bunu biraz sonlara doğru yapacağım. Çünkü ilk başta parkur yapmışım. Yok ya, onu da şey yapalım. Şöyle fullleyelim. Fullen. Neyse şuradan arttıralım. Başlangıcı biraz sıfırlayalım. Bir dakika, şunu da şöyle 0.
0. Tamam, 10. saniyeden. Heh, tamam, yükseldi. Şimdi bunu da fullleyelim. Hatta Super Muge Parkur'da fullleyelim. Tamam. Ama bu biraz daha sonradan gelecek. Skywars 2. Aynen.
Hepinize merhaba
Biraz bunu böyle atalım. Bunu böyle atalım. Biraz biz gözükelim başladığımızda. Peki o videoya nasıl ışınlanabiliriz? Bunu göstereyim. Full'den yeniden başlatalım. Tamam. Bağlantı diyoruz arkadaşlar. Bağlantıda atıyorum hangi videoya gidecektik? Skywars 2'ye gidecektik. Buradan Skywars 1 için tıkla demişiz. Şimdi buraya arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi şey yazıyor. www.youtube.com. İşte oraya sol tık yapıyorsunuz, kopyala diyorsunuz. Ondan sonra bağlantı yerine gelip yapıştırıyorsunuz arkadaşlar buraya. Yapıştırdınız. Oldu.
arkadaşlar. Ben bugün sizler.
İşlem tamam. Şimdi değişiklikleri uygula diyeceksiniz. Dediğim gibi buradan büyüklüğünü yapabilirsiniz. Yazının beyaz mı yoksa siyah mı olduğunu şey yapabilirsiniz. Rengini de böyle değiştirebilirsiniz. Farklı renkler yok. Video bitişini buradan da ayarlayabilirsiniz. Buradan da başlangıç ve bitişten de ayarlayabilirsiniz. Eğer arkadaşlar biraz beklesin diyorsanız, yani nasıl diyeyim, bağlantı videoyu buradan başlat diyor. Yani bu yazı burada gözükecek ama tıkladıklarında bir yere gidemeyecekler. İşte atıyorum ben bir saniye yazıyorum. Eğer bir saniye önce tıkladılarsa gidemezler ama bir saniye sonra tıkladıklarında gidebilirler. Ben bunu hep kalmasını istiyorum. O yüzden onlarla şey yapmıyorum. Sonra da arkadaşlar değişiklikleri uygula diyoruz. Hemen uyguladı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi değişiklikler uygulandı diyor. Şimdi gidelim. Bakalım olmuş mu? Skywars 1 için tıkla demişiz. Gördüğünüz gibi Skywars 1'de gidiyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben
Gidelim şimdi kendi YouTube'a girelim. Kanalımıza girelim. Kanalım. Ne yapmıştık? Sweet Builders'e değil mi? Tamam. Başlasın hemen. Bakın önceki Skywars 2 çıktı. Bu da çıktı. Bakın buna tıkladığımda Skywars 2'ye giriyorum. Arkadaşlar. Burada da Skywars 1 için tıkla demişim.
Hepinize merhaba. Hepinize
Arkadaşlar. Böyle benim neredeyse tüm videolarımda var. Ya bu önceki butonları gibi. Veya işte şuraya gidin, buraya gidin.
Diyebilirsiniz gibi. Olabilir arkadaşlar. Belki demişimdir, hatırlamıyorum. Kanalımız 11 abone ulaştı. Benim telefonumda 12 gösteriyor ama bilmiyorum. 11, 12 abone, 11 abone ulaştı diyelim hatta. 11 abone ulaştı. Teşekkür ederim. Hatta şu Bandicoot neredeyse 70 görüntülenmeye ulaştı. Gerçekten bunun için ayrı teşekkür ederim. Like'larınızı esirgemezseniz gerçekten çok sevinirim. Bir şey daha diyeceğim. Şimdi yoktur. Force'a girdik. Speed Builders'e girelim. Gir. İşte atıyorum ki bir yere gitmesini istemiyorsunuz. Bu sefer yine not diyorsunuz. Ne yazmak istiyorsanız işte atıyorum like atın. Like atın diyelim. Bunu büyütelim. 28. Şunu da beyaz yapalım. Yazısını. Annem bunu da beyaz yaptık. Bunu biraz sonlara doğru yok. Yok böyle iyi. Tamam. Bunu da fullleyelim. İstedik yok ya, bunu sonlara doğru yapalım şöyle. Aynen sonlara doğru iyi. Tamam. Sonlara doğru iyi. Nereye gitti? Ha, sonlara doğru olduğu için. Şöyle sonlara doğru açalım biz de. Tamam. Like atın diyor. Bunu büyüttük. Rengini bu sefer siyah yapacağım. Bunu da beyaz yapacağım. Şöyle büyüt. Like atın da büyüttük. Tamam. Böyle ondan sonra böyle yaptıktan sonra yani ben bağlantı yapmadım arkadaşlar. Sadece not da yazabilirsiniz. Değişiklikleri uygula diyelim. Değişiklikler uygulandı diyor. Tekrar girelim istiyorsanız. Şuraya YouTube'a. Ana sayfadan kanalıma geçelim. Neredeydi o? Speed Builders'tı değil mi? Tamam, tekrar bakalım. Like atın orada mı?
Şuraya bir şuraya. Butonların ortası. 1, 2, 3, 4.
Nerede? Heh, like atın çıktı arkadaşlar. Sonları doğru yaptığım için biraz geç çıktı.
Bence böyle. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kısa bir aksaklık oldu. Ben eğlendim %100.
Evet arkadaşlar, böyle yaptığınızda oluyor.
Ben biliyordum.
Bakın hatta bağlantı yapmadığımız için tıkladığımızda bir şey fark etmiyor.
Biliyordum böyle olacağını. Neyse arkadaşlar.
Buna tıklayarak da işte Super Muge Parkur edebiliriz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Nur, bugün sizlerle birlikte Minecraft.
Tam kısacası böyleydi. Bir sonraki yani like atmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Hatta bunda da önceki butonu tıklayarak şu işte Dragons'u atabilirim. Ya da bunu önce atabilirim. Bilmiyorum hangisi daha önce yüklenirse. Öyle yaparım. Bir sonraki videolarda şimdilik görüşmek üzere. Hatta tam ekranda bitirelim. Bir sonraki videolarda şimdilik görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.